Türk Telekom Pilot'un işbirliğiyle hazırladığımız Sosyal Garaj'da bu hafta cepte tamirden İsa'ya ağırlıyoruz. Hoş geldin abi. Hoş bulduk merhaba. Aslında bugün kendimizi çok güvende hissettiğimiz günlerden biri. Çünkü biliyoruz ki cebimizden bir cep telefonumuzu şu an düşürüp kırsak İsa bize hemen yardımcı olabilecek birini evet. yollayabilir. Anında yönlendirebiliriz. Ben biliyorum ve Brazil okuyucularının da takip ettiğini düşünüyorum ama cepte tamirden bize biraz bahsedebilir misin? Tabi cepte tamir 2015'in son döneminde çeyreğinde aslında ortaya çıkmış bir fikir. Yaklaşık 18 yıldır sektörün içerisindeyim, servis sektörün içerisindeyim. Aslında bir çıkmazın içerisindeydi servis sektörü. Daha önce çalıştığım firmada genelde müşterilerimiz İsa Bey işte gelip ...evimizde, ofisimizde telefonumuzu tamir eder misiniz diye bu şekilde yönlendirmeler yapıyorlardı. Sonra biz bu işin işte yurt dışında yapılıp yapılmadığını merak ettik. Birazcık yurt dışına göz gezdirdik. Daha sonra bir müşterimiz bir gün akşam vaktinde geldi ve dedi ki... <laughs> ...İsa Bey telefonumu bırakmak istemiyorum güvenlik sebeplerinden dolayı yanlış anlamayın lütfen... E, gelip evimizde yapar mısınız dedi. Hemen İstiklal Caddesi'nin arka tarafında Cihangir'deydi evi. Evet. Ve akşam gittik gerçekten. E, yarım saat içerisinde işlemi, e, problemi giderdik. Ve daha sonra o dalga dalga insanlar kulaktan kulağa yayıldı. Sonrasında bu iş modeli ortaya çıktı aslında. Yani bu iş modelinin yapılabilirliğini ispat etmiş oldu müşterilerimiz aslında. Biz de bunu geliştirdik ve platform haline getirebilir miyiz, İnternet üzerinden yapabilir miyiz evet. diye düşündük. 2016'nın ilk çeyreğinde 2016 Ocak ayı itibariyle de e, internet sitemizi açtık. Sonra işte insanları bunu yavaş yavaş bir ya Aslında e, çok bir ihtiyaç güzel bir hikaye, <laughs> hikaye bence. Yani çok iyi bir hikaye. <laughs> bence zaten sizin yaptığınız sektörde bir sorunu ele alıp <laughs> Ve dediğiniz noktada çok önemli mesela yakın çevremde arkadaşlarımdan da duyuyorum ben bunu oldukça sıklıkla. <laughs> Güven problemi çok önemli bir problem. Kesinlikle. Çünkü neden? Bugün cep telefonları, taşınabilir cihazlarımız bizim hayatımızın bir parçası oldu. Ve birçok şeyi işte atıyorum çocuğunuzun fotoğrafları her şeyi fotoğraflıyorsunuz Kesinlikle. bu şey içinde. Bunu bir servise vermek, siz bu işin teknik tarafını da biliyorsunuz tabii ki. Evet. Servise vermek aslında sizin bu hayatınızın tamamını hiç tanımadığınız bir adama vermekle, emanet ediyorsunuz. Emanet evet. etmekle işte her ne kadar biz bakmıyoruz, etmiyoruz diye bir güvence olsa da yani illaki sonuç o verinin ulaşılabilir olması bile sizi tedirgin eder yani. Kesinlikle son kullanıcıyı tedirgin ediyor. Hı -hı. Aslında buradan yola çıktık biz de. Hı -hı. E, i̇nsanların e, özellikle akıllı telefonların işte bulut sistemleri vesaireler yerleştikten sonra Hı -hı. insanlar verilerini buraya yükledi, e, şirkette çalışıyorsa şirket bilgilerini buraya yükledi. Hı -hı. Daha sonra böyle bir uf, e, bazı noktalarda sorunlar çıkmaya başladı ki Apple kanadında, Samsung Android kanadında bu tip so büyük global sorunlar çıktıktan sonra biz ülkemizde de bu tip sorunlar yaşamaya başladık. Kendi ayrı Livi, işte yüklemeler dediğiniz gibi fotoğraflar videolar bunlar servislerde sorun oluşturmaya başlayınca insanlar arayış içerisine girdi açıkçası nasıl bu sorunu problemi giderebileceğiz diye biz de açıkçası bu problemi fark ettik ve böyle bir hı hı. oluşuma gittik. Açıkçası cepte tamir hani insanların gözünün önünde bu işlemleri yapabildiğimiz bütün işlemleri insanların gözünün önünde şeffaf bir şekilde yapıyoruz. Hı hı. Açıkçası bu da son kullanıcının çok hoşuna gitti. Peki yani illaki sektörde bence çok konuşulmaya başlanmış bir iştir. Özellikle dediğiniz gibi servis tarafında konuşuluyordur. Her Hı -hı. ne kadar kurumlara çok güvensek de hani kurumlar içerisindeki çalışanlar dediğiniz gibi belki bu bizim özel hayatımız hassasiyet konusunda bazı sıkıntılar yaşatabilirler biraz bize. Hı -hı. İş modelinden biraz bahsedeyim. Siz başladınız. Biraz rakamları alalım sizden. Hı -hı. Şu ana kadar kaç Mesela bozuk cihaza dokunduğunuz yerinde. Şöyle söyleyeyim aslında e, hikayemizi anlatırken en keyif aldığım nokta burası. E, 2016 Ocak ayında kurulduktan sonra Haziran ayına kadar aslında ufak bir e, başarısızlık hikayesi oluştu. Hı. Erken başarısızlık olduğunu öğrendim sonra isminin tabirinin olduğunu. <laughs> ve gördük ki aslında gitmemiz gereken pazarın B2B pazarı olduğunu fark ettik. Çünkü bir marka oluşturmaya çalışıyorsunuz ve bu markayı oluştururken startup mantığında yapmaya çalışıyorsunuz. Yani paranız kısıtlı, yatırım alanlarınız kısıtlı. Bunu en güzel nasıl yapabilirdik? İlk önce Maslak bölgesinde işte biz Maslak bölgesinde olduğumuz için Boyner grubuna gittik. Dedik ki biz bu tip bir iş yapıyoruz. sizin belki çözüm ortağınız olabiliriz. olabiliriz. Ee, bu da aslında çok güzel oldu, orada bir yöneticinin, Boyner grubunda bir yöneticinin telefonunu tamir etme gibi bir olayın içerisinde bulduk kendimizi ve e, bizim de hoşumuza gitti, karşı tarafın da hoşuna gitti. Daha sonra backup e, firmasıyla Türkiye'de, e, Boyner grubundaydı daha önce, Afinion'a e, devrettiler. E, 42 bin tane İstanbul'da kullanıcısı var Backup'un ve Backup'un şu anda iş ortağı sadece cepte tamir yerinde servis hizmeti anlamında. Yani B2B alanında ve normal B2C alanında toplamda şu ana kadar 1336 tane telefon tamiri ve tablet tamiri gerçekleştirdik. Belki de bu program yayınlandığında 1500'ü geçmiş olacaksınız inşallah. Evet. Şeyden aynı kişiden mi bahsediyoruz bu Boyner'de bir yöneticinin telefonunu tamir ettiniz ettik dediniz ya hı hı. zannedersem sizin ilk yatırımınız da bu gruptan bir yönetici tarafından evet, oldu aynı. aynı kişi mi ee, aynı kişi değil aslında ama o davet etmişti bizi hı hı. daha yüksek seviyede bir yönetici hı hı. Ee, o davet etmişti ve şu anda o kişi bizim e, yatırımcımız oldu aynı zamanda yani 2 milyon TL değerlemeyle Değerleme, evet. bir yatırım aldınız hı hı. şu an Aldık, kadar evet. peki ...ekipten bahsedelim biraz. Kaç kişisiniz toplamda? E, toplamda biz 10 kişiyiz aslında. E, saha ekibimiz çok kuvvetli. İstanbul içerisinde gerçi insanlar ilk sorduğu zaman... ...nasıl yapıyorsunuz, her yere nasıl yetişiyorsunuz... ...vesaire diye soruyorlar ama... ...bizim e, açıkçası... E, ...test aşamasında... ...bu insanların e, ayağına hizmet götürdüğümüz için... ...olduğu yere hizmet götürdüğümüz için... ...bu işi nasıl gideriz? Ulaşımı nasıl sağlarız? Değil başta sorun yaşıyorduk. Daha sonra fark ettik ki ne bunu araçla ne motorla yapmamıza gerek yok. Aslında İstanbul e, trafiğinin çözümü toplu ulaşımda hı hı. ve hızlı bir şekilde gün içerisinde insanların olduğu yere hızlı bir şekilde ulaşabiliyoruz ve gün içerisinde hı. o kişinin problemini çözebiliyoruz. Hı. E, dediğim gibi 10 kişilik bir e, ekibimiz var. Bunlardan 7 tanesi teknik e, teknisyenimiz. Teknisyenlerimiz gün içerisinde gelen siparişleri lokasyonlarına göre ayrıştırılıp sistem üzerinden gidip hemen anında 20 dakika ile 40 dakika arasında son kullanıcının gözünün önünde işlemi yapıp 2 yıl garanti vererek bu işlemi tamamlıyorlar. Zaten yani sorunu size beyan ederken birkaç tane soru soruyorsunuz. Yani Kesinlikle. teknik olarak teknik arkadaşlar giderken yedek parçalarını da yanına alarak ya galiba Kesinlikle, günümüzde en çok yaptığınız şey ekran değiştirmedir. De. Evet. Bilmiyorum. Aynen öyle İnsanlar çünkü kullanırken birazcık herhalde bizde bu alışkanlık birazcık hor kullanıyoruz telefonlarımızı e düşürdüğümüz zaman ya da işte bir yere çarptığımız zaman ekran kırılmaları daha fazla oluyor maalesef aslında en maliyetli olan yani son kullanıcısından üzücü birazcık en maliyetli ve en pahalı olan ürün ekran ürünü. Ama bu işimizin de lokomotifi açıkçası belirtmek gerekirse yaptığımız işin en lokomotif işi diyebilirim. Teşekkür ediyoruz İsa. Şansınız bol olsun inşallah. Teşekkürler. Insanlar. Çok sağ olun. Türk Telekom pilotun işbirliğiyle hazırladığımız sosyal derajda bu hafta bizlerle birlikte cepte tamirden İsa vardı. Önümüzdeki hafta yeni bir girişimci ve girişimiyle görüşmek üzere diyoruz. Hoşçakalın.